Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Hepinizi özledim. Yeni videoya burada başlangıcımızı yapıyoruz. E T P'mizi yaparken şöyle yüz seksen sekiz adet korum var. Diğer çarlarımda da yüz doksan yüz doksan beş adet civarı var. Ee, çarımda böyle bir biriktirme yaptık. bin adet olacak, yani bin tane kor açacağız. İnşallah bin korda inanılmaz şeyler yapacağız. Biraz süre var ama ondan biraz daha önce size gösterebildiğim kadar burada devam edeceğim göstermeye. Şöyle bir çarımıza bakalım. En azından E T P'mi bu videoda kapatmadan bitireceğim. Karanlık vuruşumu yere attım. Flamaları topluyoruz. Flama etkinliği başlamış. Ben de onu yeni gördüm. Çünkü kar tanesi etkinliği bitti. Buradaki saldırı savunmaları da biriktirip sizlere göstereceğim. Ama ondan önce tabii ki de şuradan bir metnimizi keselim. Kaç tane kor kaldı? iki adet korum var. iki adet kordan sonra bitiyor büyük ihtimalle. Evet. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Tombala burada gösteremiyorum ama tombaladan da bir şey çıkmadı. Çarımda şöyle bir metinleri kesmeye devam edeyim. Son on tane kaldı. Dediğim gibi bayağı bir biriktirdik. Uzun bir süredir kendi kendim bir çarımla, yani dört çarımla birlikte, hatta beş çarımla birlikte bu E T P'leri yapıyordum. Birazdan ana çarımıza da geçeriz. Porkim uzun zamandır yok. Bir sandık açımı yaparız. Biriktirdiğim ay ışıklarım var. bin adet de ay ışığımız var. Etkinliklerden, iki etkinlikten bin tane kasabildik. Aslında bize yakışmayan bir sayı ama e, tek başıma bu kadar oluyor. Zamanım da çok yoktu zaten. Çarımızda pelerin bile yok. Ama olsun. Şimdi ben biraz bu görevi bitireyim. Şehirde size göstereyim. Evet, çarımızın bence burada artık E T P'si bitiyor dediğim anda da bitti. Bir de hava kılıcı değil, ruh vuruşu B K aldık, geri attım. Şimdi şurada çarımı öldürüp şehre gidebilirim. Arkadaşlar flama etkinliğini de şöyle göstereyim. Ee, şöyle yıl dönümü parası dediğimizde yedi adet ne diyor? yedi adete kadar alabilirsin diyor. elli flama karşılığında diyor. Bizim kaç flamamız var? otuz sekiz adet flamamız var. Yani alamıyoruz ama kek istiyorum dediğimizde şöyle on flama karşılığında böyle bir kek alıyoruz. X bonus veriyor. Kasılmak isteyenler için çok güzel bir şey gerçekten. Dediğim gibi ben gösterme amaçlı aldım. Burada da miktara şöyle, çok özür diliyorum. Ee, yıl dönümü parası ama şeyi göremiyorum şu anda. Büyük ihtimalle şu da şurada mıydı? Evet, yıl dönüm tüccarı burada. Ondan da burada yaptıklarımızda şöyle yıl dönümü parasıyla alabiliyoruz. Buradan yıl dönümü parasıyla alınabilecek en iyi şey, biriktirebilirseniz beş yüz tane bundan. Razador yumurtaları böyle göstereyim, hepsi bu şekil görünüyor arkadaşlar. Ben de bunu size en azından kendi bildiğim kadarıyla göstermek istemiştim. E T P'mi bitirdim. yüz doksan adet bu çarımda oldu. Şimdi bir ana çarımıza geçelim. Oradan bir küçük bir e, ticaret değil de bir yavrucuk sandıkları açalım ve petimizi yeniden alalım. Blastoise'imize geldik. Elimizde zaten bir miktar para vardı. Hiç yükselmemesinin nedeni arkadaşlar e, buradan hiçbir şey oynayamamamızdı. Yani elimizde hiçbir simyamı zaten yapamadığım için para da kazanamıyordum ama Şöyle gelelim biz küçüklerden yine oynayalım. Evet, yaktı zaten ama biz sadece zaten buradan görevimizi almak istiyorduk. Günlük görevimizi bitirdik. Bu çarımda da gördüğünüz gibi yüz seksen altı adet var. yirmi dokuz adet de normal var. Normaller iki yüz olmasa bile normallerden de bir yüz elli tane ya da yüz yirmi beş tane olacaktır diyorum. Ee, burada benim ticaret camım var mı? Bu çarımda yok ama diğer çarımda var. Hemen bir girelim ona. Evet arkadaşlar, e, ben buradan tabii ki de size gösteremiyorum ama e, siteye girerseniz Bonza var. X bonusu için Bonza var ama biz Bonza'yı almayacağız. otuz günlük bizim için Kaan çıkarmamız gerekiyor. Sadece bunu belirtmek için sizlere gösterdim. Şimdi çarıma, permetrasımıza bir miktar para aktaracağız. Bununla da sandık alacağız. Hadi başlayalım. otuz dört M dört yüz K şöyle ben alacağım. Sadece size fiyatını da göstermek istediğim. Oyunum birazcık kasıyor. Biliyorum, farkındayım ama ben hemen alayım. Sonra da bakalım üç yüz M'lik bizde çıkacak mı? Evet arkadaşlar, sekiz adet yavrucuk aldık elimize. Hadi bakalım şu sekiz taneden bir tane çıksa müthiş olur. Şöyle bilgi kısmımı açtım. Aslında bilgi kısmımı açmama gerek var mı yok mu bilmiyorum ama şöyle birinciyi açtım. Kutsama kağıdını yüz adet yaptı. Çok güzel. Küçülen kafa, liderin kitabı, taş sanat kağıdı, küçülen kafa ve porki güzel oldu. üç yüz M'de bunu tamamlamamız gerçekten hoş oldu. Keşke Kaan çıksaydı. Öbür çara Kaan çıkmıştı. Buna porki çıktı. Güzel çıkardığımız iyi oldu. Şimdi şu çarımızdan sadece yüzümüzü alalım. Bununla gidelim. Bunun E T P'sini yapalım. Hem de Kaan'ı bunu komple bitirmiş olalım. Arkadaşlar çarımıza geldim. Şöyle bir göstereyim. Elimde bu etkinlikten ne kadar ne kazandık. Şöyle bir tamamlarsak üç yüz otuz bir adet savunma markası, iki yüz seksen altı adet de saldırı markası kazanmışız. Depomda ne var diye şöyle bir göstereyim. Depoya bunu attık. Şuradan e, böylelikle bir ay ışıklarım vardı. Şöyle bir dakika şunu buraya alalım. Ne istesek oraya alsak kapanmayacak. on yedi taneyi şöyle ben bir hızlı bir şekilde açayım. Kritik delici gel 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 derken hep Lucy yüzüğü çıktı. Şimdi bir de şiddetli vuruşu G dokuz yapacağız tabii ki de. Ama onu yapmadan önce şöyle bir çarıma bir bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Şöyle bir Lisu izini atalım abi. Seni de atalım Bilge Kral'ın eldiveni. Seni de attım Nisan yüzüğüm. Başka bir şey yok. bin adet zaten burada benim e, elimde bulunan şey var. Ruh taşımı bulursam eğer. Evet, ruh taşım burada. Hadi bakalım. iki binde dört buçuk bin eksiye düşmeye razıyım. Evet, G dokuz oldu. Eksiye düştük. Şöyle bir takalım yalandan. Zaten şimdi gideceğiz. Ölmeyiz herhalde burada. Ölmezsek sıkıntı yok. Güzel oldu. Şimdi bir gidiyorum mapa. Evet, bir metin buldum ama bir hatamız var. Bunun farkındayım. Şuradaki iki tane şeyimizin bitmesi süresi uzatabilirdik. Ee, ama elimde bir tane var. Kerpetenim var. Hadi bakalım safir var mı Grena'ya da? Safirim var. Bir adet safiri uzatabiliriz. yüzde on beş neyi uzatacağız? Burney, şimşek gücü, rüzgar gücü.
Ben burada bundan yanayım. Evet, onu uzattık. Vuruşumuz gayet güzel. dört buçuk K, beş K vuruyoruz. Metni güzelce keseriz. Elimde başka bir şeyim var mı? Yok. sekiz adet burada benim küçük kutsamam var. E, biliyorsunuz benim zehirlerimin efsun beş, e, altıncı yedinci efsunu kötü. Bu zehirimize saldırı elli getirmiştik. Belki diğerlerine daha iyi bir şeyler getirebiliriz. dört buçuk K vuruyor. Büyük ihtimalle öbür simyamız da olsa bonusta filan düz beş K'yı bulacak. Aslında onu da yapabilir miyiz diye bir düşündüm ama yeşimi yok etmeye gerek yok. Elimizde bir adet yeşim kalsın arkadaşlar. Flamaları toplayacağım. Bakalım yapabildiğim kadar flama etkinliğine de katılacağım. Şöyle bir metnimi kestim. Ne geldi? Flamayı boş ver. Hırsızın eldivenini alalım. Diğer çarlarımıza lazım. Elimizde hiç ama hiç yok. Ne yok? Tabii ki de cesaret pelerini yok. Buradan düşerse düştükçe göstereceğim. Şimdi devam ediyorum. Bir metin daha bulduk çarımızla. Onları kesiyoruz. Bu çarımda yirmi eşya düşürmeliler. Yanımda olmadığı için biraz düşme oranımız düşük ama olsun, önemli değil. Çarımız her türlü kesiyor zaten metinleri. Eşyalarımız da düşüyor. Hadi bakalım bu metinden ne aldık? Bir flama daha aldım. Ee, başka bir şey var mı? Hırsızın eldiveni var. Cesaret pelerinin sonunda. Daha fazla da hırsızın eldiveni almaya gerek yok. Bittikçe ikişer tane, üçer tane diğer çarlarımıza aktarıyorum. S P bitiyor ama bunu bir çözemedim. Simyam tam olsa da S P'm bitiyor. Her türlü S P bitiyor. Olsun, pot alma zamanımız gelmiş bence. Evet, çarımızı metin kesmekle falan uğraşmadım arkadaşlar. Yalandan böyle uzatmaya gerek yok. Biz zaten dediğim gibi bir süredir benim sadece buradaki E T P yapma gibi bir hedefim var. İnşallah abimle birlikte o iki bin E T P'yi açacağız ve neler kazanabileceğiz bunları da video olarak sizlere ben de göstermeye çalışacağım. Ee, şu an bu çarımda da yüz seksen dokuz adet kaldı. iki tane kaldı. Bu çarımda da iki şey sonra iki E T P, iki kor sonra bitiyor. yüz doksan bir, yani haftaya inşallah cumartesi günü bütün korları açacağız. Bakalım bütün korlardan bize neler çıkacak. İnşallah çok e, antika yakut çıkar. Yani en azından şu Mitsi'de iki tane atmayı planlıyorum her birinden. Çünkü bin adet kor açacağız. İnşallah bin adet korda da yüksek bir sayıyı yakalarız. S P bittiği için çok sinirleniyorum. E, biliyoruz almıyoruz. Orada da benim hatam aslında ama burada benim bir tane otopotum olacak ama maalesef onu da tabii almamışız. Flamaları burada topluyorum. elli tane oldu mu? elli tane olsun. Bir tane şey almaya gideceğiz. Herhalde onu günlük alıyorduk diye biliyorum ama flamalar verilebiliyor zaten. En azından bir çarımızda flamaları veririz ve onu da yapmış oluruz. Dediğim gibi E T P çok çabuk düşüyor burada. Ne kadar yüzde yirmi şeylerimiz olmasa da, eşya düşürmelerimiz olmasa da çarımızda istediğimiz seviyede oluyor. Zaten buradaki arkadaşlar da A F K'ya bırakmış kendini, otoya bırakmış.
Buradan onların flamalarını da alıp elli bir adet oldu. Daha toplamaya gerek yok. Kekler depoya konulabiliyor. O yüzden eğer çar kazacaksanız gerçekten güzel bir döneme denk geldi bence. Ay, bonzayı da alırsınız buradan. Bonzayı da aldıktan sonra daha rahat bir şekilde kasarsınız. Aslında alacaktım ama yanında bir şey olmadığı için en azından biz yine porkimizi çıkarmış olduk. Zarar etmedik. Güzel bir sayıda çıktı. üç yüz M'de çıkarmak bence iyi. Hadi şurada artık bitsin. Daha fazla oyalanmayalım. Kaç tane var? Dediğim gibi evet hadi. Burada bir tane daha tamamlanır. Ben de bitiririm. Ondan sonra da çeker gideriz. Bir de dereceyi sıfırlamam lazım. Derecede dokuz yüz. Aslında dereceyi de tutabilirim. Ama işte ne olur ne olmaz çarımız hala güçlü değil. Birisi gelir bizi bir keser. Bazen biz düşürüyoruz ama bu sefer bizimkini düşürürlerse vermezler. Biz yine elimizden geldiğince itemleri iade ediyorduk. Eğer çok böyle bizimle uğraşan olmazsa. Bakalım buradan başka bir şey var mı? Yok. Metin de yok. Ben bu son E T P'mi de bitireyim. Sizlere göstermek istedim burada kastığımı. Şöyle aslında bir bakalım kaç tane, on altı tane de okey var ama ben zaten bir yüzde almıştım buraya. Şu ana kadar on dört günlük yüzük çıkardık. Bir yüzük daha çıkarsa kırk taneden gerçekten güzel olur diyorum. Kaç tane kaldı? Evet daha var. Bayağı bir var. Hadi ben kasayım. Blastoise'imizle görevimizi bitirdik. Şöyle yıl dönümü parası istiyorum dedim. Günde yedi adete kadar para alabiliyormuşuz. Yani yedi adet üç yüz elli adet flama biriktirirsek yedi tane alabiliyoruz günde. Şöyle küçük bir hesaplama yapalım. Ee, ne diyor? Açık mavi kutu renkli soylu bir Cordra Cornice ve yeş-, bir yeşil diyor. Buradan yedi tane olduğunu düşünürsek en pahalısı beş yüz olduğuna göre arkadaşlar. Evet çıkarırız. Aynen öyle. Yani her türlü istediğimizi aslında yapmış olabiliriz. Bunu çıkarabiliriz aslında. Ee, yirmi yıl. Bunu aslında merak ediyorum. Bunu alacağım. üç yüz elli taneyi Blastoise'le yaparız biz. Depoya konulabiliyor mu bir bakayım. Konulabiliyorsa işimiz kolaylaşır. Konulamıyorsa da her türlü yaparız. Bu arada derecem düşmedi. Depoya da konulabiliyor. Müthiş bir şey. Aslında hepsinden yedi tane yaptım mı çok karlı. Hemen istediğine ulaşabilirsin ama çok uzun bir sürede tabii ki geçebilir. Bunu koymamıza gerek yok. Şuradan böyle alalım. Başka da bir şey var mı? Herhangi bir koyabileceğimiz çarımız da yok. Diğer itemlerimiz zaten mevcut. Gidelim şimdi diğer çarımızla da görevlerini bitirelim. Dediğim gibi ilk iki yüzlü koru yapmak için bu çarımla yapacağım. Normalde diğer çarlarımda da yüz doksan bir adetti ama ilk çarımız, ilk iki yüze ulaşan hesabımız bu hesap olacak inşallah. O yüzden bu hesapla şu anda gitmeye karar verdim. Şöyle bir binelim. Başka bir şeyimiz var mı? Burada günlük görevim bir nesneyi güçlendir. Tabii ki de hemen o görevi yapabiliriz. Şöyle bir gelelim. Evet, Runex.
Bizim için şuraya bir tahta ayakkabı bırakmışlar. Biz de onu başka biri için artı ikiye basıp yere atalım. Günlük görevimizde de bunda kaç tane oldu? Tam yirmi tane de bunda oldu. Dediğim gibi bazılarını yapamadık. Daha çok bir taşı geliştirle ejderha, aslında bir taşı geliştir yapabilirdik ama e, ejderha gözünü yükselti yapamadık. Yani burada E T P'miz olmadığı için birbirinin üstü atamadık. Ama olsun, şimdi kuleye gitme zamanı. Sonunda metni bulduk. on beş dakikadır metin bekliyorum burada. İnşallah arkadaş iner. Derken arkadaş zaten gitmiş. on beş dakikadır metni bekliyorduk. Şurada hemen bir görevimizi bitireceğiz. Derken en büyük hatayı yapmışız. Cesaret pelerinini diğer hesapta bıraktık. Çok üzüldüm şu an ama yapacak bir şey yok. Şu iki yüz taneyi yapayım bakalım. Ben yüz doksan dokuzu bitirdiğimde size yeniden videoyu açacağım. Az daha metni kesiyorduk. Zaten pelerinimiz yok ama bakalım kaç tane oldu. yüz doksan sekizdi dediğim gibi tam. Aa, Ayşe etkinliği var. What? Abi saat iki etkinlik nasıl Ayşe etkinliği olabilir ki? Evet, Ayşe etkinliği başladı. Hata yaptık. Gerçekten bilmiyordum, beklemiyordum. Büyük bir hata yaptık. Ee, nasıl kasabiliriz? Vallahi ben beklemiyordum. Şu an ayrı ayrı kesme metni. Ne yapalım? Üste gidip üste kasabilir miyiz ki acaba? Çok güzel düştü ama ya. Ayşe varmış. Ee, ben bilmiyordum maalesef. Etkinlik yanlış zamanda geldi bize. Ee, bakalım inşallah kasabileceğim ama biraz zor gibi. Ee, Ayşe nasıl yapacağız ya? Abi ne güzel düşüyor. dört beş oldu. Dediğim gibi e, Ayşe burada kasamasam bile. Ama gerçekten drop inanılmaz fazla. Ben anlamadım bu kadar fazla drop. Keşke diğer çarlarımdan getirseydim. Aslında foruma da baktım ama forumda da göremedim ben. Bilseydim, haberim olsaydı pelerin alırdım. Çarı kasabilirdik. Pazar günü olduğu için saat iki olması beni şaşırtıyor. dört saat mi acaba ya da iki saatlik bir etkinlik mi? Bir bilgim yok. Şimdi foruma birazdan bakacağım. Ee, Ayşe etkinliği varmış arkadaşlar. Geç kaldık. E, yapabilirdik aslında. Şurada bile yedi tane sekiz tane düşürdük. Hatta yani inanılmaz iyi düşüyor. Keşke şeylerden düşse şimdi burada. yedinci katta düşer buranın ama zaten çara atamayız. yetmiş beş değil. Zaten dayanamaz da itemlerle. on tane yaptık. Bir iki yüz tane kassam güzel para. Acaba chat'e yazalım aşağıya. Kaç saat ay ışığı etkinliği yazalım. Şöyle bakalım yazan var mı? Cevaplayacaklar mı? Çoğu cevaplamaz ama cevaplayan arkadaş olursa Evet, bir cevap alamadık aşağıdan. Olsun, şuradaki ay ışıklarımızı da alalım. Başka bir şey var mı? Harika. Gerçekten çok güzel düşüyor şu anda. Aslında ne flamada kasılır yanında ay ışığının ama on dört tane ee, bitirdik zaten, öbür görevi de bitiriyoruz. beş E T P sonra iki yüz tane olacak ama şöyle bir kez daha yazalım, şansımızı deneyelim. Bakalım yazan arkadaşlar olacak mı? Şöyle bilgi değil, sunucuyu açalım. Sunucu da değil, bağırma açalım. Bağırmakı açtık ama ee, bir yazan yok. Bir türlü yazamıyor kimse. Sağlam yaptınız mı? on saat mi? Gerçekten on saat mi etkinlik? Biri öyle yalandan mı yazdı? Eğer on saat ise gerçekten bugün ne ya günlerden? on saat etkinlik var. Şöyle bir E T P'yi daha aldım. Şöyle bir e, burada metni keserken ben de bir kenardan hemen bir oyun event yazayım. Metin iki duyurular yazalım. Bugün Perşembe mi? Yo. Ee, nerede bu? Bir türlü bulamadım. Etkinliğe yeniden geldim. Oyun event'e tıkladım. Yıl dönümü etkinliklerimiz diyor. Patron avcısı dedi. Ayşe etkinliği on saat etkinlik var arkadaşlar. Evet, maalesef başaramadık. on saat etkinlik var ve ben bu etkinliği kaçırdığım gibi bir şey. Evet, on ikiden tam yirmi ikiye kadar. Yani ikiden on ikiye kadar aslında. Şu an on ikiye kadar etkinlik var ama yani yapamam on ikiye kadar. Keşke bunu bilseydim. Balık yapboz ne zaman? Ayın on dokuzu ile yirmi altısı. Başka bir şey var mı? Twitch drop diyor. Onları ben çok girmiyorum zaten. Başka da bir şey arkadaşlar yok. Ama dediğim gibi böyle bir etkinlik varmış. on saat gibi bir etkinlik. E T P'mi de bitirdim. İlk iki yüzümü de yaptım. Biraz fazla konuştuk ama buradan göstermek istedim. Bir de yukarıya çıkayım. Bakalım yukarıda acaba kesersem sizlerle birlikte ne düşecek göreceğiz. Ayşe etkinliği başladı. Buna katılmayalım. Yapacak bir şey yok. Ya da katılırsam ben küçük küçük kasarsam size gösteririm. Bir iki yüz tane filan. Şöyle bir kestim metni. Beceri kitabımı aldım. Sinsi zehir. Şuradan da flamanın birini çakarsak. Evet, bir tane aldık. Bir keselim bakalım. Buradan çok düşerse aslında burada da kasabilirim. Şöyle bir keseyim bakalım. Ee, buradan düşmez ama şeyden düşerdi. yedinci kata kadar çıkabilseydik. Ben de diyorum bu millet niye yüz beşler bir türlü buradan gitmiyor? Büyük ihtimalle Ayşe etkinliği yüzünden. Şöyle bir ölmeyelim. Şöyle ben bir karakter attırayım. Ya da ölelim en iyisi. Çünkü buradan bize karakter attırmayacak zaten slotlar. Evet, dediğim gibi ben bir hemen videoyu açacağım geri.